Ay, ay bu ne? Ay, ay bunun böyle, böyle bir şey var mı? Ay bir, bir, <laughs> ay bir dakika böyle bir şey var mı? Ay yok mu yoksa? Ay var mı böyle bir şey yok mu yoksa? Ay inanamıyorum. Ay, ay Şadi, ay Şadi inanamıyorum.
Aa, ne oldu Betül?
Ay, ay Şadi çok mutluyum. Ay, ay ne yapacağım bilemiyorum. Ay, ay Şadi, ay Şadi çok mutluyum Şadi, Şadi.
Allah Allah.
Aa.
Annene bir şey oldu.
Şekerleri.
Ay.
Günaydın çekirdek ailem.
Annene bir şey oldu.
Günaydın çocuklar.
Aa, anne hayırdır ne oldu ya?
Oğlum annene bir şey oldu.
Ay, ay ben ay ne yapıyorum ben? Ay şey çocuklar şey yapıyorum ben ben ne yapıyorum? Ha şey ben yeni bir zayıflama yöntemi keşfettim böyle birdenbire bu sabah böyle on dakikada yüz kalori çocuklar on dakika.
E dur ben de oynarım o zaman ya. Bu göbek gider değil mi?
Gider gider oyna.
Gider.
Baba.
İnsanlar servet harcıyorlar bunun için.
İşte bu kolları da çalıştır.
Ay.
Her yerine.
Ay, Erol, Erol yavrum hemen Filiz'i alıyorsun şirkete gidiyorsunuz tamam mı çocuğum? Sana süper haberlerim var. Sonra konuşacağız. Arayacağım, arayacağım ben seni hadi yavrum. Hadi yavrum.
Filizciğim ama sen üç canlısın. Oluyor mu böyle kırdıra kırdıra oynamak? Lütfen hadi çocukları pistten çekelim.
Ya hadi. Tamam.
Hadi bakalım.
Bundan sonra her sabah böyle.
Evet, evet yavrum.
Bir şey diyeceğim. Bu göbek kaç kaloridir? Nasıl gider?
Ay, hadi, hadi yavrum. Hadi, hadi
Görüşürüz çekirdek ailem.
Anne hadi bakalım.
görüşürüz. Hoşça kal. Erol, Erol arayacağım.
Erol. Sendeyim.
Ay, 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 ay.
Aa, ne oldu? Daha on dakika olmadı Betül. Kalk, kalk, kalk gidecek bu göbekler. Hadi.
Ay saçmalama Şadi.
Niye ya? Sen dedin ya işte.
Ay benim şu anda çok daha önemli işlerim var. Ay, bir telefon görüşmesi yapmam lazım.
Ben devam et.
Ay.
Bu mu yani? Bunun için mi beni oynattınız burada? Ben böyle oy- oynayacak adam mıyım? Böyle bir karakterim mi var benim her şeye kalkıp oynayacak? Allah Allah ya. Beni de kendi şeyinize benzettiniz. Allah'ım sen beni affet. Ben ben böyle bir adam değilim gerçekten.
Şu hale bak. Bir akşam arkadaşımda kalıyorum. Efendim Betül'cüm, Şebnem ben.
Ay, ay, ay Şebnemciğim sen misin canım? Ay e, tatlım nasılsın? Yani tabii eminim harikasındır da.
Niye? Ne oldu ki?
Aa, na- nasıl, nasıl yani niye ne oldu ki? Ay, Pelinsu'yla Onur barışmışlar hayatım. Gazetelerde çarşaf çarşaf resimleri var.
Ne? Barışmışlar mı? Ee, canım, e, Pelinsu şimdi uyuyor. Ben onunla bir konuşayım, seni hemen ararım, olur mu?
Ay tamam tamam ama lütfen çabuk dön. Lütfen çabuk dön hayatım. Bak heyecan içinde bekliyorum burada tamam mı?
Ay, tamam.
Pelinsu. Pelinsu uyansana kızım. Ne bu halin?
Anne ne oluyor ya? Başım çatlıyor zaten.
Onur'la kutlama mı yaptınız? Neler oldu anlatsana.
Anne ne diyorsun, ne kutlaması ya?
Ee, e, barışmışsınız kızım.
İnanmıyorum. Ne barışması, biz barışmadık ki.
Ee, peki bu haberler ne o zaman?
Bilmiyorum, hiçbir şey hatırlamıyorum ki. Alo. Hande. Öf, evet evet kendime geldim. Haberleri gördün mü? Onur'un orada ne işi var? Ne? Sen mi söyledin? Ya nasıl böyle bir şey yaparsın ya? İnanamıyorum sana. Sağ ol. Sayende herkese rezil oldum. Salak ya salak. Ayrıldığımızı bile bile gitmiş Onur'u aramış. Onur da zavallım gelmiş beni almış. Çıkışta da galiba paparazilere yakalandık. Üf, şuna bak ya. Nasıl da sarılıyorum. Ay tam bir eziyim ben. Ezik ya ezik.
Kızım, kızım sakin olur musun lütfen? Hayır ne bu tepki anlamıyorum ki. Belki de bu sayede ayrılırlar.
Öyle mi anne? Peki benim düştüğüm durum ne olacak? Bu olayın asılsız olduğu ortaya çıktığında ben ne olacağım?
Senin bu tepkilerin tek bir açıklaması var. Sen Onur'a aşık oldun.
Evet anne aşığım. Çocukken de aşıktım, şimdi de aşığım. Ondan vazgeçmeye çalıştım. Çocukken de beni çok üzdü, şimdi de çok üzüyor. Ama şimdi ondan vazgeçmeye niyetim yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.